Darıca Spor Salonu, Gebze Spor Salonu, Kartepe Spor Salonu, Körfez Spor Salonu, Dilovası Yüzme Havuzu, Kartepe Yüzme Havuzu, Kandıra Yüzme Havuzu, Gebze'ye Sporcu Eğitim Merkezi, 5 adet stat yenileme, 4 adet semt futbol sahası, 101 okula basketbol ve voleybol sahaları, Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Salonu'nu, Orhan Gazi Anadolu Lisesi Spor Salonu'nu, Dilovası Çerkeşli Basketbol Sahası'nı, Çocuk Trafik Eğitim Merkezi'ni, İzmit TCDD Hizmet Binası'nı, Derince 5 Divanlı Rıza Bey Konağı Rekonstrüksiyonunu, 3 adet restorasyon projesi, İzmit'e Mezbaha, 2 adet itfaiye müfrezesi, Gebze'ye Akademi Lise, Körfez'e Akademi Lise, Gültepe Kültür Merkezi'ni, Gölcük'e Kültür Merkezi, Kandıra Şeref Sungura Kültür Merkezi, Kandıra Kaymaz Aramana Kültür Merkezi, Kartepe'ye Kültür Merkezi, Körfez Yukarı Hereke'ye Gençlik Merkezi, 77.044 kişilik Gençlik Merkezi ve Millet Kıraathaneleri, Gebze Tem Otoyolu Köprüleri ve bağlantı yollarını, İzmit Salim Dervişoğlu Caddesi'ni, Gölcük Kavaklı Sahil Yolu'nu, Başiskele Selahattin Eyyubi Caddesi'ni, İzmit Solaklar Yolu'nu, Darıca Tuzla Tem Bağlantı Yolu'nu, Körfez İlimtepe Yolu'nu, Gölcük Yüzbaşılar Kavşağı yan yollarını, Dilovası Eynerce Kavşağı yan yollarını, Çayırova Fatih İstasyon bağlantılarını, Kartepe Köseköy Kavşağı bağlantı yollarını, Kartepe Cumhuriyet Köprüsü bağlantı yollarını, 209 caddede 236 kilometre üst yapı, 147 bin ton asfalt yama, ilçelere 223.641 ton asfalt yardımı, 928.900 metrekare parke, 148.950 metre bordür, 437 kilometre stabilize yol, kırsal alanlarda 3 adet köprü, plaj yolu tramvay hattı, Gebze'ye katlı otopark, 1480 araçlık açık otopark, 6 yeni yaya üst geçidi, 129 yeni otobüs alımı, Atatürk ve İnönü caddelerini, Cengiz Topel Cadde düzenlemesini, Kirazlıbahçe ve Beyoğlu caddelerini, Nihal Atsız Caddesi'ni, Başiskele Kanal Yolu Caddesi ile Başyiğit Caddesi arası köprü bağlantı yollarını, Cumaköy ve Karagöllü mahalleleri arası bağlantı yolu köprüsü, Çayırova Tuzla Şifa Mahallesi geçiş köprüsü ve bağlantı yollarını, Derince, Çavuşlu, Körfez Çıraklı mahalleleri bağlantı köprüsünü, Gölcük Devlet Hastanesi yolunu, Siretiye Mamuriye Köy Yolu köprüsünü, Kandıra Kavşağı'nı, 7 etap sinyalize kavşak, Kuruçeşme tramvay hattı, Mevlana Kavşağı alt geçidini, 6 adet tramvay alımı, yeni emniyet binası yollarını, Kocaeli Üniversitesi'ne asansör ve yürüyen merdiven, Kartepe'ye kent meydanı, İzmit'e Pişmaniyeciler Meydanı, Darıca'ya Millet Bahçesi, Gebze'ye Tatlıkuyu Vadisi'ni, Karamürsel'e Aktif Parkı, Körfez'e Hereke Parkı'nı, 71 adet çevre düzenlemesi, Karamürsel Yalakdere Mesire Alanı'nı, Avcıköy Mesire Alanı'nı, Gölcük Sultanbaba Mesire Alanı'nı, Derince Cımbızdere Mesire Alanı'nı, Çubuklubala Seyir Tepesi ve Mesire Alanı'nı, Balyonos Koyu Sahil Düzenlemesini, Diliskelesi Sahil Düzenlemesini, Seyrek Sahil Düzenlemesini, Sağlık Çalışanları Hatıra Ormanı'nı, Sepetçiler Parkı'nı, Suadiye Çepni Mahallesi Parkı'nı, Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ormanı'nı ve Mesire Alanı'nı, Cumhuriyet Bulvarı'nı, 34 adet çocuk ve engelli oyun grubu, Karamürsel Ereğli Evleri Hayat Buluyor Projesi'ni, 940.287 metre içme suyu hattı, 445.279 metre kanalizasyon hattı, 168.788 metre yağmur suyu hattı. Kocaeli genelinde 559.998 metrekare kamulaştırma. Tıbbi yağ üretimi için ekstraksiyon tesisi, 48 adet halk ekmek büfesi, 198 okula kodlama sınıfı, sokaktaki canlarımız için patilik, A takımıyla kırsal alanlarda tamir. Anne şehirde 67.592 annemizle sağlıklı spor yaptı. 147.052 hasta nakil hizmeti, 193.730 aileye gıda desteği, 47.826 kişiye giyim desteği, 86.892 haneye yakacak desteği, 232.725 öğün sıcak yemek, 114.377 öğrenciye kırtasiye desteği, 4.831 kişiye barınma hizmeti, 352.195 anneye süt desteği, vatandaşa pandemi nakit desteği, 265.176 aileye su faturası desteği, 1848 aileye evde bakım hizmeti, 172 amatör kulübe malzeme desteği, Komek'te 113.649 kursiyere meslek eğitimi, şoför esnafımıza 39 milyon lira yakıt desteği, Kocaeli esnafına 37 milyon 500 bin lira destek, 32 bin öğrenciye internet desteği, 8.030 adet tablet desteği, 5 hastaneye tıbbi cihaz desteği, Kocaeli Üniversitesi'ne 2 elektrikli ambulans verdik. Deniz ve gemilerden 37.378 metreküp atık, evlerden 1.887.229 ton atık, deniz süpürgeleriyle 334 metreküp atık topladık.
Pandemide 250 bin aileye gıda kolisi, pandemide 15 bin haneye hijyen kolisi dağıttık. 400 bin ağaç, 2 milyon tıbbi bitki fidesi diktik. İzmit Körfezi'ne havadan, karadan, denizden sahip çıktık. Çek iletle halkı yönetim sürecine, muhtar aktifle muhtarları yönetim sürecine, güneş panelleriyle enerjimize enerji kattık. Kişi başına yeşil alan miktarını 13 metrekareye, mavi bayrak sayısını 7'ye, ileri biyolojik arıtma oranını %72'ye çıkardık. Komek sepetiyle istihdamı, Ustam projesiyle istihdamı, tabiple tarımda istihdamı, YEDEP'le sivil toplum kuruluşlarını destekledik. Kartepe Zirvesi'ni, Turizm Master Planı'nı, Kadın ve Aile Şurası'nı, Akıllı Şehirler Şurası'nı, Turizm Şurası'nı, Çevre Şurası'nı, Tarım Şurası'nı, Spor Şurası'nı, Roman Çalıştayı'nı topladık. Türkiye Süper Enduro Şampiyonası'nı, Dünya Orienteering Şampiyonası'nı, 13. Seka Park Altın Kemer Yağlı Güreşlerini, Deniz Küreği Şampiyonası'nı, Türkiye Otokros Şampiyonası'nı, Türkiye Büyükler Karate Şampiyonası'nı, Türkiye Büyükler Profesyonel Kickboks Şampiyonası'nı, Bedensel Engelliler Halter Türkiye Şampiyonası'nı gerçekleştirdik. Roman Toplu Sünnet Şöleni'nde, Roman Nikah Töreni'nde canlarla sevgide buluştuk. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.